Neredeydin Lamia?
Kusura bakmayın, kabristan'a gittim.
Hı.
Otursana Lamia, kahvaltını et.
Teşekkür ederim. Sabah bir şeyler atıştırmıştım ben.
İyi misin?
Evet. Müsaade ederseniz kahvaltıdan sonra gidelim biz. Geç olmadan gidelim değil mi?
Tabii tabii.
Sizi ben götüreyim.
Hiç gerek yok efendim, biz gideriz.
Hayır, zaten işlerim var İstanbul'da. Hem evi de öğrenmiş olurum. Babanızla da tanışırız.
Olur tabii. Babam da çok memnun olur.
Tamam o zaman, mesele yok.
Eğer kahvaltım bittiyse gidelim.
Bitti bitti.
Telaş ettirme kıza, ne aceleniz var? Vapur saatine daha var.
Toparlanalım bir an önce.
Toparlanın bakalım, hadi.
Afiyet olsun.
Bırak bırak. Kaldırırlar. Kenan yine ne yaptı acaba? Sabah sabah kızın canını sıkmış belli.
O Kenan'ın canını sıkmasın da.
Ne oldu ki?
Hiçbir şey. <clears throat> Hadi afiyet olsun.
Baba, durup dururken bu kızlara refakat etme fikri de nereden çıktı?
İstanbul'da işim var dedim ya, gitmişken.
Bana gerçekten ne olduğunu söylemeyecek misin? Senin kafanda bir şeyler var baba. Kesin var.
Ne oldu Lamia?
Odada konuşuruz ne olur.
Annemlere her şeyi söylediğinde ne oldu ha? İçim mi rahatladı?
Git Gülay.
Çok adiymişsin.
Şşt.
Ne oluyor burada? Bana bak, bir kelime daha edersen alırım seni ayağımın altına, yürü. Doğru mutfağa.
Gel Makbule. Bir an önce gidelim buradan. Bir an önce.
Ne olduğunu anlatmadan şuradan şuraya gitmem.
Leyla'nın mezarı başında Kenan Bey'le karşılaştık. Konuşmadık uzun uzun. Ben kalmak istemedim daha fazla. Tam çıktım geliyordum. Cavidan Hanım çıktı karşıma.
Sizi beraber mi gördü?
Gördü herhalde. Hakaret etti bana. Beslemesin sen dedi. Hüseyin Kenan'ın metresi.
Ne?
Benim de belim attı. Bir tane indirdim suratına.
Oh, iyi etmişsin.
Sonra da ağzıma geleni söyledim. Kötü şeyler söyledim. Kenan geldi, o da duydu.
Duysun. Keşke söyleseydin o kadının dediklerini de.
Yürüdüm gittim. Hemen gitmek istiyorum buradan Makbule, hemen.
Tamam canım, şimdi çıkarız. Ben hazırım.
Tamam hadi.